Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz MasterChef ve Bangtan hakkında olacak. Abone olup like attıysanız başlıyorum. MasterChef'in iki bin on dokuzuncu yılında, yirmi ikinci bölümde takım düellosu olarak iki takıma ayrılıyorlar. Cemre Uyanık ve Alican yarışıyor. Cemre'nin giydiği kıyafet armilerin gözünden kaçmadı. Önlük giydiği için anlaşılmıyor fakat konuşma yaptığı sırada Bangtan logolu siyah kıyafeti ile armilerin gönlünü kazandı. Fan yorumlarına göre, izlenmek için o elbiseyi giydiğini, yani kısacası prim kastığı söylenildi. Koyu bir armilere göre, Cemre Uyanık bir armiymiş ve B T S'i sevdiği için giydiği söylenildi. Hadi sizinle yirmi ikinci bölümün videosuna bakalım.
Gerekli gereksiz boş bilgi veriyorlar ve bence aşırı kafa karıştırıyor.
Biz size
Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz Queen'lerim.